Evet, patlamanın ardından günler geçti ve Lübnan'da yaralar sarılmaya çalışılıyor. Peki bölgedeki son durum ne? Lübnan'daki son gelişmeleri İHH muhabiri Bilal Gündoğdu'dan alacağız. Bilal merhaba, geçmiş olsun. Bölgede patlamadan sonra ortaya çıkan tabloyu öncelikle özetlemeni istersem neler söylersin?
İyi yayınlar. Öncelikle sesimi geri alıyorum. Onu düzeltebilirsek tekrardan alacağım. İyi yayınlar. Öncelikle Lübnan halkının başı sağ olsun. Sizlerin de bahsettiğiniz gibi patlamadan bu yana tam tamına 5 gün geçti ve Lübnan'da yaralar sarılmaya devam ediyor. Ne yazık ki ölü sayısı her geçen gün artıyor. Şu ana kadar 190 kişi hayatını kaybetti. Bunların 30'u Suriye vatandaşıydı. Suriye'de başlayan savaşın ardından burada yeni bir hayat ümidiyle buraya gelmişlerdi. Fakat patlamanın ardından burada ne yazık ki hayatlarını kaybettiler. 5000'e aşkın yaralı var. Hastanelerde tedavileri devam ediyor. Hastaneler yeni hasta kabul edemiyor çünkü hem kapasitelerini aşmış durumdalar hem de birçok hastane kullanılamaz hale geldi patlamanın etkisiyle. Bizler de dün bir tanesini ziyaret ettik. İlaçlar tamamen kullanılamaz halde, dışarıdan gelecek ilaç yardımlarıyla buradaki tedavilerin devam etmesi planlanıyor. Arkamda görmüş olduğunuz alanda patlama meydanı, liman. Buradaki arama kurtarma çalışmaları 5. gününde de, patlamanın 5. gününde de devam ediyor. Hala enkaz altında 300'ü aşkın yaralı veya ölünün olduğu tahmin edilmekte. Ailelerin umutlu bekleyişi yine aynı şekilde devam ediyor. Bizler İHH İnsani Yardım Vakfı olarak patlamayı haber alır almaz ilk andan itibaren buraya geldik ve çalışmalarımıza başladık. Neler yaptık? Arama kurtarma ekibi oluşturarak hem buradaki arama kurtarma çalışmalarına destek verdik hem de yaralıların hastaneye sevk edilmesi noktasında ambulans hizmeti sağladık. Bunun dışında burada sizlerin de bildiği gibi daha önceden kurmuş olduğumuz aşevlerimiz vardı. Filistinli ve Suriyeli mültecilerin yaşamış olduğu kamplarda. Buradaki kapasitemizi artırdık ve şu anda kameraman arkadaşımın göstermiş olduğu ev ve iş yerlerinde yaşamlarını idame ettirmeye çalışan vatandaşlara, Lübnanlı mağdur vatandaşlara sıcak yemek ulaştırmaya başladık. Bunun dışında bu yardımlardan 8.000'e aşkın Lübnanlı'nın istifade ettiğini söylemiştik. Kameraman arkadaşım şu an size o meşhur siloların, gıda stoğunun olduğu yeri gösteriyor. Hemen yanı başında patlamanın meydana geldiği alanda şu anda bir krater oluşmuş durumda. 43 metre derinliğinde su dolmuş vaziyette. Orada Bir yandan da enkaz kaldırma çalışmalarının devam ettiğini söyledik. Limandaki iki vincin aktif hale geldiği bilgisine ulaştık bugün. Patlamanın hemen öncesinde limana yanaşan gemilerin tahliyesi bugünden itibaren gerçekleştiriliyor. Bunun dışında ev, okul ve camilerin camları ne yazık ki kırılmış durumda patlamanın etkisiyle ve ülkede ciddi anlamda cam eksikliği var. Bunun da yine aynı şekilde dışarıdan gelecek yardımlarla tekrardan tamir edilmesi ve düzenlenmesi planlanıyor. Bildiğiniz gibi bu kameraman arkadaşım gösteriyor yine, tahıl ambarı yok oldu. Ülkenin 6 aylık gıda stoğunu oluşturuyordu. Bu noktada eğer dışarıdan gelecek yardımlar olmazsa ülkede var olan ekonomik kriz iyice derinleşecek ve bu defa un krizine bağlamak sıkıntısı da baş gösterecek. Bu noktada biz çalışmalarımızı devam ettiriyoruz İHH İnsani Yardım Vakfı olarak. Türkiye'den gemiler vasıtasıyla buraya getirmek suretiyle 2 konteyner un çalışmalarımızı başlattık. En kısa zamanda buraya gelecekler. Buradaki enkaz kaldırma çalışmalarına yine destek vermeye devam ediyoruz patlamanın 5. gününde. Çok sayıda evin kullanılamaz hale geldiğini söylemiştik. Bu noktada ev ziyaretlerimiz sürüyor, hasar tespit çalışmalarımız sürüyor. İlerleyen günlerde inşallah hem barınma yardımında bulunacağız hem de bu evlerin tekrardan kullanılabilir hale gelmesi için hayırseverlerimizin destekleriyle bu çalışmaları sürdüreceğiz. Bizler bu çalışmaları izleyicilerimizin bizlere vermiş olduğu emanetler vasıtasıyla gerçekleştiriyoruz. Bugüne kadar 30 yılı, yaklaşık 30 yıldır Bosna'da bu çalışmaları gerçekleştirdik. Yemen'de gerçekleştirdik. Libya'da gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde Uzak Doğu'daki çalışmalarımız aynı şekilde devam ediyor. Hayırseverlerimizden bu noktada yardım talebimiz bulunuyor. Bu çalışmalara destek vermek isteyen hayırseverler acil yazıp 3072'ye gönderdiklerinde 5 TL bağışta bulunabilirler. Aynı şekilde daha fazla bağışta bulunmak isteyen izleyicilerimiz ise 4072'ye acil yazdıklarında, SMS gönderdiklerinde bağışta bulunabilirler. Bunun dışında daha da fazla yardımda bulunmak isteyenlerse vakfımızın hem internet sitesinden hem de banka hesap numaralarına Lübnan açıklaması yaparak bu çalışmalara destek olabilirler. Bizler Lübnan'daki yaralar tamamen sarılıncaya kadar buradan ayrılmayacağız. Buradaki çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Dediğimiz gibi Lübnan'da hayat tamamen durma noktasına geldi. Sizler de haberlerinize bahsediyorsunuz. Zaten ekonomik kriz baş göstermişti. Bir sene aşkın süredir burada protestolar devam ediyordu. Meydana gelen patlamayla birlikte bu kriz iyice derinleşti. Adeta tuzu biberi oldu. Dolayısıyla ülke tamamen ithalata bağlı olarak yaşamını sürdürürken büyük ölçüde ithalatın gerçekleşmiş olduğu liman da patlayınca hepten büyük bir sıkıntı söz konusu burada. Şimdilik Lübnan'dan aktaracaklarımız bu kadar. İyi yayınlar diliyorum.